Herkese tekrardan yeni bir futbol videosuna selamlar dostlar. Bugün sizlerle beraber çok değişik bir taktiksel kurgu kurdum yani. Tamamen kendi kafamda kurdum. Hiç sahada test etmedim daha. İlk defa sahada test edeceğiz. Yani fark da yiyebiliriz, fark da atabiliriz. Kafamdaki kurgu şu şekilde: iki açık var. Sağ açık, sol açık. iki santrafor arka arkaya konumlanmış. Kanatlar var dostlar. Üçlü stoper var. Orta saha bir hayli geniş. Savunma bir hayli geri planda. Ancak ilerideki taktiğim şu olacak. En öne Giroud'u attım. Çünkü ortacılarımızda en öndeki Giroud'u bulmaya çalışacağım. Arkasına da bir Bergkamp. Bergkamp da geriye gelen forvet. Geriye bu taraflara doğru gelip buradan çıkaracağı ara paslarla işte Pires'i, Messi'yi kaçırarak gol pozisyonuna sokmaya çalışacağım. Yani kanatlarla Giroud'u ortalarken Bergkamp'la da Pires'le Messi'yi beslemeye çalışacağım. Bu şekilde bir taktik. Bakalım hücumsal anlamda istediğimizi yapabilecek miyiz? Defansta çok zorlanacak mıyız? Bunu bu videomuzda test edeceğiz. Bakalım güzel bir taktiksel kurgu olacak mı bizler için? Hemen ilk rakibimizi bulup gelelim. Rakibimiz geldi. Bel Abbas Yas. <laughs> Abbas geldi. Abbas Savic geldi. Hoş gelmiş rakibimiz. Baktığımız zaman en kritik adam Olivier Giroud aşağı bakıyor. Onun yerine tam Haaland'ı alalım. Haaland her ne kadar Giroud kadar bir kafacı olarak beğenmesem de onu da kullanırız. Baktığımız zaman formalarımız bu şekilde. Ne yapacaktık? Şeyleri ayarlayacağız. Şu kafacılarımızı ayarlayalım. Merih Demiral, Saliba, Beckenbauer olarak. Ee, soldan da sağ ayaklı biri kullansın. Hadi Ben White varmış. Tamam, Pires daha iyi vuruyormuş. Pires kullansın. Tamam. Bu şekilde hazırımızı verdik. Geniş ve az oyuncu var orta sahada. Rakibimizin de orta sahası çok kalabalık. Bu arada Messi iyi yerde kazandı. Messi ortası içeri. Haaland çok yavaş vurdu. Kaleci Vicario tokatladı. Rice. Güzel başladı maça ama pası geçmedi. Pası geçse bir asiste dönüşürdü Kostic. Pires. Kostic. Filip Kostic. Çok iyi ortaları var. Kostic yaptı ortayı, Ben White. Korner kazanıyoruz. İlk on dakikaya baskılı başladık. Güzel başladık. Rakibimizi henüz daha kendi yarı sahamıza getirmedik. Pires. Haydi iyi orta gol getirsin. Pires orta. Merih vurdu Vicario. Ruben Neves için tekrar Merih, bir korner daha. Pires. Yine güzel orta gelirse biraz kaleye doğru gitti ama Pires'in ortası Vicario. Şimdi Kostic. Tekrar Pires'i görmek istedi Mbappe. Kostic ama kazandı. Kostic yaptı arkaya Bergkamp'a doğru ama Bergkamp yükselmedi o topa. İzlemekle yetindi. Eyvallah Bergkamp. Rice. Onu da kesti. Pires. Kostic. Filip Kostic. İyi yere orta. Haaland, Vicario. Vicario üçüncü kurtarışını yaptı. Henüz daha yirmi dakika dolmadan Maradona şimdi arkaya doğru Neymar. İlk ataktan yemeyelim anasını satayım. Neymar. Neymar, Dida. Şimdi Kostic'e doğru çok güzel getirdik. Kostic, Haaland gerizekalısını izleyin sadece. Kostic en arka yapacak. Yapamadı. Şutunu çekti kaleci. Beckenbauer şimdi Kostic aldı. Kostic yanlışlıkla şut çektim.
Vicario da kaldı. Beckenbauer. Neves. Şimdi White girdi araya. Messi. Bergkamp. Haaland'a doğru Kimmich girdi araya. Kimmich çıkartamadı. Bergkamp. Haaland lan vurun artık Haaland. Ulan Haaland, seni boşuna sevmiyor değilim he. Seni valla sevmemekte çok çok haklıyım ya. İnanılmaz derecede haklıyım ben. Pires'e doğru şimdi Haaland'dan Robert Pires. Robert Pires. Pires getirdi. Pires Vicario. Kaçıncı kurtarış oldu lan? Robert Pires geçti. Pires getirdi. Pires yaptı ortayı soluyla. Haaland dışarı vurdu. Kafana tüküreyim senin. Erling Haaland ilk yarıda sayısız pozisyon harcamaya devam ediyoruz. Yani ilk yarıdan üçe dörde çok rahat gidebileceğimiz bir maçtı ama henüz daha golü bulamadık. Vicario uzun gönderdi Beckenbauer'e doğru. Beckenbauer ilkten indiremedi, ikincide Haaland'a ulaştırdı. Messi. Şimdi Beckenbauer ne işin var orada? Kendi Beckenbauer'e kaptırdı. Başlattı oyunu ve ilk yarı sona erdi. İlk yarıda inanılmaz baskın bir futbol ama Vicario'yu bir türlü geçemedik. altı kurtarış yaptı adam ilk yarıda. Şunu maç boyunca yapamayan kaleciler var. Haaland maça kötü başladı ama yerini alacak da hiçbir futbolcumuz yok derken abi Bellingham'ı atarım ben oraya. Bellingham bile Haaland'dan iyi oynar. Bellingham santraforda oynayabilen bir futbolcu. Ben pozisyon bastım kendisine, oynuyor.
Number twenty
Ben Bellingham'ın bile mevcut Haaland'dan iyi olduğunu düşünüyorum.
coming on the field is eleven.
Costa Curta. Jamal Musiala. Ben White kesti. Rice. Messi. Bellingham. Messi. Messi, Costa Curta. Ben White. Şimdi Messi'ye doğru. Messi. Messi. Bıraktı Bellingham. Bellingham getirdi Kimmich. Declan Rice. Messi. Messi'nin pası geçmedi. Şimdi uzunca bir top. Musiala indirdiği yerde Neymar. Neymar'dan Merih bu arada müdahale yapamadı. Maradona.
seventy-one thousand.
Bir anda Maradona orada geldi. Şutu attı. Dida iyi refleks gösterdi. Golü kalemizde görmedik. Aman beyler dikkat edelim. Yani böyle iyi oynadığımız bir maçta biz golü yiyen tarafı olmayalım lütfen. Ruben Neves. Kesti içeri doğru Merih Demiral. Yani Maradona'ya giden bir ortayı da karşılamak zor olmasa gerek. Messi bu arada çalımımızı atamadık ama. Saliba, Bellingham, Pires. Offside yok. Kostic. Filip Kostic getirdi. Yaptı ortayı. Bergkamp yan yandan dışarı. İkinci yarıda da kaldığımız yerden devam ediyoruz yani. Kaçırmalara, atamamalara kaldığımız yerden devam ki. Eyvallah beyler, size de eyvallah diyelim. Şimdi şuraya bir Arnold, sol tarafa bir Oyarzabal yapalım. İleriye de bur- buraya Leao, buraya da Mbappe atayım. İkinci forvete de Griezmann'ı atmak isterken Oyuncu değişikliği hakkımız dolmuş. Doldu hakkı değişiklik dedi. O zaman ben Kostic'i çıkarmayayım. Buraya Griezmann'ı mutlaka atayım. Çünkü Bergkamp orada atik bir futbolcu olması lazım ve Bergkamp'ın yorgun hali orayı işleyemez. Ama Griezmann hem süper yedek hem de çok formdaydı bu maç öncesinde. O yüzden Griezmann orayı güzelce işleyebilir diye düşünüyorum. Kostic de zaten dayanıklı bir futbolcu. Orta açsın yeter bizim için. Ortaları da ölüsü bile açar Kostic'in. Ama bitiren yok anasını satayım. En iyi oynayanlardan biri şu an Rice. İnanılmaz bir kesicilik gösterdi. Costa Curta. Costa Curta nereden çıktı ya? Kostic diyecektim. Costa Curta dedim. Neymar, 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 Maradona. Maradona'yı düşüneceğini tahmin ettim. Bu arada son dakika geliyoruz. Mbappe geliyor. Mbappe geliyor. Mbappe verdi pasını. Rafa Leao. Hakkımız olan golü doksan artı iki uzatmanın uzatmasında atıyoruz. Yazıklar olsun sana Konami. Az kalsın uzatmaya gidecekti şu maç. Yani sabahtan akşama kadar bizim hakkımız olan bir maçı bir sıfır yine bitiriyoruz. Bitiricilik olmadığı için doksan artı üçte Leao'nun attığı boş kale golüyle aslında hiç de hak etmediğimiz bir galibiyet alıyoruz. Niye hak etmediğimiz bir galibiyet? bir sıfır hak etmediğimiz bir galibiyet. Şu istatistiklere bakarsanız on şutumuz var. dört tanesi kaleyi bulmuş. altı kurtarışı var rakip kalecinin. yüzde elli altı topla oynamışız. Çok dominant bir futbol oynadık. Güzel bir futbol oynadık. Yani tahmin ettiğimden daha da iyiydi. Biz ikinci maçımıza geçelim bu videodaki. Rakibimiz geldi. F C Barcelona'yı seçmiş. Messi avatarını kullanıyor. Büyük bir Messi hayranıyla yine karşı karşıyayız diyelim. Bir önceki videoda da iyi bir Messi'ci ile karşı karşıyaydık. Messi şov yapmıştı. Olivier Giroud en azından formda ama Merih Demiral aşağı bakıyor. O bizi bir tık üzer. Oraya Van Dijk'a atalım. üç tane oyun kurucu. <laughs> Bir tık bizi zorlayabilir. Baktı, bakacağız artık. Baktığımız zaman rakibimizde Kvaratskhelia'nın yüz birlik bir kartı. Patrick Vieira, Beckenbauer, pes zamanından kartlar. Güzel bir kadro bizi karşılayacak. Maçtaki rollerden de şuraya Van Dijk'ı seçelim. Van Dijk da Merih de doksan sekiz olarak vuruyor zaten kafayı. Orada niye diğer? Ha diye hiçbiri seçili değilmiş anasını satayım. Şunları da ayarladık. Tamamdır, biz de hazırımızı verelim. İnşallah bugün Giroud'un da varlığıyla beraber daha fazla gol atacağımız, daha iyi oynayacağımız bir maç olur diye düşünüyorum. Fakat rakibimizin de iyi bir oyuncuysa eğer bize zorluk çıkartabilir. Unlimited etkinliğinde oynuyoruz bu arada. Söyleme, söyledim mi bilmiyorum ama Unlimited etkinliğinde bugün maçlarımıza çıkıyoruz. Çünkü hızlı maçta inanılmaz uzun sürüyor rakip bulması. Sıkıntı. Giroud. Rice. Şimdi Bergkamp. Tekrar Giroud'a doğru. Giroud'un yavaş olmasının burada etkisi var. Kobel. Beckenbauer'e doğru. Kvaratskhelia'dan önce Beckenbauer. Ben White. Ben White götürüyor. White. Giroud içeride. White. Giroud'a doğru. Giroud vurdu Kobel. Ayağını soktu Giroud. Bir Zlatan İbrahimovic vari bir şut denedi. Pires önünü açtı. Robert Pires. Robert Pires. Kobel. White. Şimdi tuttu. White'dan orta. Pires vurdu gene Kobel. Arkadaş. Yani bu videoda kaleciler bize karşı şov yapıyor bu, farkındaysanız. Pires bıraktı. Rice Rodri'den döndü. White.
Messi. Tekrar White'a inanılmaz güzel top White. Kaldırdı arkaya. Giroud Kobel. Neler oluyor ya? Abi şaka mı bunlar? Ya sakın. Sakın sakın sakın. Ya şaka mısın sen ya? Ya şaka mısın oğlum sen ya? İnanılmaz baskılı başladık. Yine golü bulamadık. on beşinci dakikada geri düştüğümüz gole bak sen ya. Kostic. Kostic. Yaptı arkaya doğru. Olivier Giroud yandan dışarı oğlum. Giroud bari sen yapma ya. En sevdiğin insan tarafından sırtından bıçaklanmış gibi oluyorum ya. Giroud'un kafa vuruşu yandan dışarı çıktı. Ya şu bulduğumuz atamadığımız pozisyonların haddi hesabı yok. bir sıfır geri düştük bir de şu maçta ya. Rakip ilk şutunda, ilk atanda
Ya biliyordum ya, biliyordum ama ben bu. Ama ben bunu biliyordum, gördüydüm.
ilk kez bizim yarı sahamıza geçebildi ve golle sonuçlandı abi. Messi. Lionel Messi. İşte bu. Sen gol sevinci yaparsın, biz de yaparız. Lionel Messi yirmi ikide hatayı affetmiyor. Sonunda golü bulduk. yirmi ikinci dakika. Hak etmediğimiz bir şekilde geri düşmüştük ama Lionel Messi golüyle skora tekrar dengeyi getirdi. Salah. Mo Salah kesti içeri, Van Dijk. Şimdi Ben White orada topa müdahale etmekte geç kalınca neyse Kostic'le kazandık. Robert Pires. Pires. Haydi hızlı çıkalım. Pires. Robert Pires. Pires tuttu topu. Pires bir kez daha geçmek istedi. Van Dijk. Tamam, taç bizim. Pires de orada bir durup sonra bir anda bir daha hızlanıp Van Dijk'ı faul yapmaya zorlamak istedim. Ancak Van Dijk'ın zamanlaması iyi olunca bunu başaramadık. Kostic, Pires, Verkaç başarılı. Kostic orta içeri. Olivier Giroud direkten döndü. Bir direğimiz eksikti. Yani bir direğimiz eksikti. O da oldu. Eyvallah. Beckenbauer. Franz Beckenbauer. Messi çık önümden. Beckenbauer yaptı ortayı Costacurta. Kevin De Bruyne. De Bruyne'den Kvara. Kvara kaldırdı. Mbappe bomboş Dida. üç tane kule gibi stopersiniz. Mbappe arkanızda bomboş kafayı vuruyor. Ben hiçbir şey demiyorum. Bergkamp. Kostic. Kostic'ten Van Dijk düşüncesi. Pires. Van Dijk düşüncesi diyorum ya. Pires düşüncesi. Kostic, Van Dijk bu arada müdahale yaptı. Tamam, korner. İyi orta gol getirir beyler, haydi.
Robert Pires'i topun gerisine alalım. Messi'nin yeri değil biliyorsunuz. Robert Pires ön direğe ayarlamıştık futbolcularımızı. Giroud da orada. Arka direğe doğru gitti. Beckenbauer vuramadı. Şimdi Mbappe geriye dönmek istedi. Salah. Ben White al orada. Ben White al orada. Ben White. Müdahale yap artık ha. Saliba uzun vurdu. Messi'ye doğru. Costa Curta indirdiği yerde Ben White alırdı orada. bir bir bitti ilk yarı. Karşılıklı goller. sekiz şutumuz var yine. altısı isabetli, kalecinin üç kurtarışı var. Baktığımız zaman herhangi bir değişikliğe gerek var mı diye şöyle bir göz gezdirdim. Şu an için hadi bir şeyleri değiştirmeyelim ama bitiriciliği daha iyi yapmamız lazım.
From stands
Girdiğimiz pozisyonları değerlendirmemiz lazım. Yani bugün gol kaçırma rekoru kırıyoruz. Mbappe, Messi, Hakimi, Salah, Salah'dan Messi. Messi çevirdi içeri Van Dijk. Messi Theo Hernandez'in arkasına geçebilmiş şükür. Messi yapıyor ortaya arkaya doğru. Pires'e doğru gelmedi Giroud. Tuttu top oyun alanında Kostic. Arkaya doğru. Bergkamp yandan dışarı, kafana tüküreyim ya. Nasıl santraforsun sen ya? Böyle kötü kafa vurulmaz ama beyler. Sağ açık Griezmann. Arkalı önlü Haaland, Bellingham yapacağım. Sola Rafa Leao yine. Buraya Foden. Buraya Arnold mu yapsam derken oyuncu değişikliği hakkımız kalmamış. Ben White devam ki. Tamam, Ben White devam. Giroud'u iyi görmedim. Maalesef iyi görmedim. Yani bir boş kale kaçırdı. Yani boş kale Kobel'in üstüne vurdu. Diğerinde de direğe nişanladı Giroud. Yani bu kendisinden görmeye alışık olduğum performans değil maalesef. Foden. Atamadı topu Foden. Ve şimdi kontra yiyoruz. Van Dijk'ı şuraya doğru çektik. Mbappe'ye gelmesin diye öyle de oldu. Foden, White, Bellingham, Haaland tuttu topu. Haaland pasını geçiremedi. Mbappe, Beckenbauer orada. Uzaklaştırdığı topa bak. Beckenbauer'ın uzaklaştırdığı topa bak. Sonra niye gol yiyoruz? Bir daha. İleri gönderdi Rafa Leao. Bellingham. Bellingham pası at ya. Pas atacaksın ya. Ne dudak uçuklatan yapmışım ne başka bir şey yapmışım ya. Dümdüz pas vereceksin oğlum ya. Dümdüz paslı bol ya. Rafa Leao. Bak böyle Bellingham. Döndü güzel. Ben White. Haydi oğlum. Bıraktı. Griezmann. Antoine Griezmann. Yine son dakikalarda öne geçiyoruz. Antoine Griezmann.
White'ın asisti, Griezmann'ın plasesi. Şükür öndeyiz ya. İki maçtır gol kaçırma rekorları kırıyoruz. Yemin ederim böyle bir şey yok ve rakibimiz de maçtan kaçtı. Bu maçın istatistiklerini göremiyoruz ama yine bir öncekine yakın bir istatistik. on şuttan az çekmemişizdir. Orta kafayla çok iyi geliyoruz. Gerçekten çok net pozisyonlara giriyoruz. İki maçta da beş gol bile atabilirdik. Ama bir türlü bitiremedik pozisyonları. Bir türlü sonuca gidemedik ve ikisini de tek farkla kazandık. Söyleyecek söz yok gerçekten. Ya rakip kaleci panterleşiyor artık. Momentum mu dersiniz ne dersiniz ama momentumu da iki maçta da yenmeyi başardık. Çok güzel futbol oynadık. Ben bu dizilişten çok memnun kaldım. Daha fazla farklı videoları da gelir bunun. Yani hoşuma gitti. Kafamdaki şeyi de uygulayabildim. Güzeldi, ben keyif aldım. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Sizler de denemeyi unutmayın. Patenti bana ait beyler. Bizzat ben kendi kafamda kurguladım, sahaya sürdüm. Sizler de benzer oyuncu tarzlarıyla, benzer oyuncularla bu taktiği kullanabilirsiniz ve kullandıktan sonraki görüşlerinizi de mutlaka yorumlarda bekliyorum. Kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. iki bin abonede hesap çekilişimiz var arkadaşlar. Ona katılmak için de bizi bir an önce iki bin abone yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.